Japonya Dışişleri Bakanı Kamikawa, Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı öğrencileriyle buluştu. Japonya Dışişleri Bakanı Yoko Kamikawa, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini ziyaret ederek Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğrencileriyle bir araya geldi. Türkiye ile Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. yılı dolayısıyla bir dizi etkinlik için Türkiye'ye gelen Kamikawa, Japonya'nın Ankara Büyükelçiliği ile Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın birlikte hazırladığı etkinliğe katıldı. Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğrencileri, Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Tatsumata Takahiko'nun da eşlik ettiği Bakan Kamikawa'yı Japon dans gösterisi Soranbushi ile karşıladı. Japonya Dışişleri Bakanı Yoko Kamikawa, sıcak karşılama için başta Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar olmak üzere ilgililere teşekkürlerini sunduğunu ifade etti. Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğretim elemanları ve öğrencilerine misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ettiğini belirten Kamikawa, Türkiye'de Soranbushi gösterisini görünce oldukça şaşırdığını kaydetti. Ankara Üniversitesi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş bir devlet üniversitesi olduğunu aktaran Kamikawa, bu üniversitenin Japon Araştırmaları Merkezi'nin Türkiye'de ilk kurulduğu üniversite olduğunu öğrendiğini, bu bölümden çok sayıda yetenekli öğrencinin mezun olduğunu da duyduğunu dile getirdi. Kamikawa, Türkiye'nin bölgesinde en çok Japonca okuyan kişinin bulunduğu ülke olduğunun da altını çizdi. Japonya Dışişleri Bakanı Yoko Kamikawa, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve diğer davetliler fuaye alanında öğrenciler tarafından hazırlanan standları gezdi. Öğrenciler, standlarda sergiledikleri Japonya'ya özgü eserlerle ilgili bilgiler verdi. Bir öğrenci kendi çizimi olan mangayı Bakan Kamikawa'ya hediye etti. Rektör Ünüvar program sonunda Bakan Kamikawa'ya üniversitemizin sembolü güneş kursunu takdim etti. Program, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin merdivenlerinde anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.